Açgözlü yatırımcı. Kazanç anında neden dur diyemiyoruz? Açgözlülüğümüzden. Borsada kazanmak mı zor? Yoksa kazandıktan sonra durmak mı? Ya da durabilmek mi? İşte yatırımcıların çoğunu batıran şey bu. Kaybetmek değil, açgözlülük. Dürüst olalım. Bir hisseden ya da coin'den para kazandığımızda içimizden hep aynı cümle geçer. Biraz daha bekleyeyim, daha çok kazanırım. Ve çoğu zaman o biraz daha yüzünden elimizdeki kar da gidiyor, bazen ana paramız da uçuyor. Çünkü açgözlülük öyle güçlü bir duygu ki bizi mantıklı olmaktan çıkarıp hayal dünyasının içine sokuyor ve hayallerimizin peşinden sürüklüyor. İşte her zaman konuştuğumuz gibi o rasyonel düşünce kaybolup gidiyor. Açgözlülüğün psikolojik kökeninde ne var? Bir, dopamin etkisi. Kar elde etmek beyinde ödül hormonu sağlıyor. Bu his bağımlılık yaratır. Bir de daha fazlası dürtüsü var. İnsan beyni doyumsuzdur. Kazanç gördüğünde yetmez, bununla yetinmez. Şimdi bir de kayıp korkusuyla birleşen açgözlülük var. Ya daha da çıkarsa? Ben beklemem de Ahmet beklerse o daha çok kazanırsa? Son olarak kumar etkisi. Rulette kazanan kişi bir daha oynamak ister. Yatırımcı da aynı rulet oyuncusuna benzer işte. Hiç oldu mu? yüzde yirmi kar ettiniz, satmadınız, sonra yüzde otuz oldu. Sonra düştü, yüzde beşe indi ve o an kendi kendinize dediniz mi? Keşke satsaydım. İşte bu açgözlülüğün net tablosu. Birkaç örnek vereyim. Kripto iki bin yirmi bir pek çok yatırımcı coinlerde yüzde iki yüz kazanç sağladı ama satmadı. Çoğu iki bin yirmi ikideki çöküşte bütün karı kaybetti. Borsa İstanbul birçok hisse yüzde yüze yükseldiğinde yatırımcılar daha çıkar diyerek tutmaya devam etti. Sonra yarıya düştü. yüzde yüzden yüzde elliye düşen kar o yatırımcının günlerce uyuduğunu düşünmüyorum. Bilimsel araştırmalar da insanların karı realize etme yerine, yani karın gerçekçiliğini keşfetme, görme ve onunla ilgili eyleme geçme yerine bekletme eğiliminde olduğunu söylüyor. Kayıpları göze almaktan çok daha güçlüymüş bu. Aslında mesele parayı sevmekte değil. Kazanan olma hazzı. Beyin kendini başarılı hissettiği için devam etmek istiyor. Ama piyasa sabrı ödüllendirdiği kadar açgözlülüğü cezalandırmayı çok iyi bilir. Bence bu konuda çok dikkatli olmanız gerek. Peki açgözlülük yatırımcıyı hangi yanlışlara götürür? Bir, karı realize edemiyorsunuz. Hedef koymadan sürekli bekliyorsunuz. İki, risk yönetimini unutuyorsunuz. Kazanç artarken risk algınız kaybolmaya başlıyor. Daha fazla kazanç risklere karşı sizi daha cesur yapmaya başlıyor. Bir de balonlara yakalanmak var. Yatırımcı hep zirvede kalmak istiyor. Ama zirveden sonra sert düşüş gelir. Bu kaçınılmaz. Bir yatırımcı yine bana anlattı. on bin lirasını elli bine çıkarmış.
Satmamış çünkü yüz bin hayali varmış. Sonra piyasa düşüyor, on iki bin lirası kalıyor. Bana diyor ki keşke elli binde çıksaydım. İşte biz buna açgözlülük diyoruz. Çözüm önerileri kısmı belli, artık öğrenmeye başladınız. Bir, hedefi belirle. Yatırıma girmeden önce kar hedefini yazmalısın. İki, kademeli satış yap. Tümünü değil, parça parça sat. Madem bekleyeceksin, böyle küçük parçalar halinde sat. Duyguları değil planı dinle. Beyin daha çok ister ama kağıt üzerindeki plan seni korur. Plan yapmışsın çünkü ona uymaya dair kendini şartlamışsın. Bir de gerçekçi olman gerekiyor. Her yatırım sonsuza kadar yükselmez. Burada profesyonel bakış açısıyla büyük yatırımcılar karı realize eder çünkü bilirler. Kar cebine girene kadar gerçek değildir. Mottosunu içselleştirmen gerekiyor. Bakın Wall Street'in ünlü bir sözü var. Piyasa açgözlü yatırımcıların cebini boşaltır. Yani mesele kazanmak değil. Mesele kazandığını koruyabilmektir. Sonuç olarak açgözlülük yatırımcının en sessiz düşmanı. Çünkü kazandığımızı düşündüğümüz anda aslında kaybetme başlıyor. Siz hiç kârdayken satmayıp sonra zarar ettiniz mi? Hadi yorumlara yazın, bunu birlikte tartışalım. Bakalım kimler neler yapmışlar. Lütfen videoyu beğenin, paylaşın ve abone olun ki devamını çekebilelim. Görüşmek üzere.